Havalar artık çok soğudu. Şu sobayı yakalım iyice.
Evet babacığım, vallahi donuyoruz biz.
Elimizde kalan son kömürleri de attım sobaya. Başka hiçbir kömürümüz kalmadı. Ne yapacağız biz? Nasıl ısınacağız? Bu attığım kömürler maksimum beş dakika daha ısıtır bizi. Az sonra söner. Ne yapacağız biz? Yağmur çok hızlı yağıyor. Evimizi su basabilir. Hı, hayır. Soba söndü. Eyvah, ne yapacağız biz şimdi? Elimizde hiç kömür kalmadı. Sobayı yakamayız. İşler zaten çok kesat. Kömür alacak paramız da yok. Biz ne yapacağız şimdi? Artık kış yaklaşıyor. Havalar çok soğuyacak.
Baba, ben çok üşüyorum.
Efekan gel kardeşim, ben seni ısıtırım.
Çocuklar, biliyorum çok zor ama idare etmeniz lazım. Bakkalımızın kirasını uzun zamandır ödeyemediğimiz için hala kapalı.
Ya yok, bu böyle olmayacak. Ben yukarı gidiyorum.
Efekan, neden yukarı gidiyorsun oğlum?
Yatağıma girip yorganın altında duracağım. Daha sıcak olur. Hadi gidiyorum ben. <laughs> Ah, hasta oldum galiba. Hemen yatakta yorganın altına girmek istiyorum. Uf, dayanamıyorum artık. Çok soğuk. Yorganın altında ısınabilirim biraz. Ne yapacağız biz ya? Bu kışı nasıl geçireceğiz?
Babacım, anneciğim, biz yine idare ediyoruz da bu böyle olmaz. Efekan çok üşüyor çünkü. Bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Evet Ali, doğru söylüyorsun oğlum. Efekan daha çok küçük olduğu için vücudu alışık değil bu kadar soğuğa. Bu gidişle çok hasta olacak. Bir şeyler yapmamız lazım.
Ne yapacağız baba, ne yapacağız? Yakacak kömürümüz bile yok.
Arda, aklında ne var senin? Söyle bize de. Aslında kış geçene kadar Efekan'ı başka bir aileye verebiliriz. Hem Efekan verdiğimiz kişilerin evinde rahat edebilir. En azından evleri sıcak olur.
Yani Efekan'ı başka bir aileye evlat mı edindireceksin baba?
Oğlum, başka çaremiz yok. Yoksa Efekan bu evde soğuktan hasta olacak. Doğru söylüyorsun. En azından kış geçene kadar başkasının evinde kalsın. Ben de o sırada belki işlerimi düzeltirim. Tekrar para kazanmaya başlarım. Sonra Efekan'ı geri alırız zaten.
Tamam o zaman dediğin gibi yapalım babacığım. Ama güzel bir aile bulalım ki Efekan da mutlu olsun.
Evet, işte geldik. Evlat edineceğimiz ev burası. Acaba evdeler mi?
Aha geldiler. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Geçin şöyle içeri.
Hoş bulduk, merhaba. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Buyurun, ayakta kalmayın, oturun.
Sağ olun, kimi evlat edineceğiz biz? Yoksa seni mi delikanlı?
Yok yok, ben değilim. Benim kardeşimi evlat edineceksiniz.
Ha, ne oluyor ya burada? <laughs>
Çok yaşa tatlı çocuk.
Efekan da geldi işte. Efekan oğlum, yeni ailenle tanış.
Hı?
Onlar senin yeni ailen olacak. Ama merak etme, yanına sık sık geliriz.
Ne ailesi ya, ne oluyor?
Efekan kardeşim bak, havalar soğumaya başladı. Yakında kar yağacak. E senin daha montun bile yok. O yüzden senin için en iyisi sıcak bir yuva.
Evet Efekan, en azından kışı geçirene kadar bu abiyle ablanın evinde kalacaksın. Onlar sana çok iyi bakacak, merak etme.
Haklısınız, zaten çok üşüyorum. Dayanamıyorum artık. Yatakta uyurken bile titriyorum.
Bizim ev sıcacıktır. Orada çok mutlu olacaksın. Hadi gidelim.
İyi tamam, gidelim o zaman.
Hadi gel. Traktörle geldik zaten. Hemen evimize gideriz. Efekan oğlum merak etme. Sık sık seni ziyarete geleceğiz. Orasını yurt gibi düşün.
Tamam anneciğim, üzülme. Siz benim iyiliğimi istiyorsunuz. Yazın tekrar bir arada kalmaya başlarız.
Efekan kendine iyi bak kardeşim. Abin seni çok özleyecek.
Ben de seni çok özleyeceğim canım abim.
Efekan zaten bu şehirde oturacaksınız. Çok yakın olacağız yani. Sadece o ev daha sıcak olacak ve sen daha çok rahat edeceksin. İstediğin zaman tabii ki buraya da gelebilirsin.
Evet, gidelim artık. Bu iş çok uzadı. Daha fazla burada beklemenin anlamı yok.
Canım ailem, sizi çok özleyeceğim.
Canım oğlum benim. Keşke durumumuz olsaydı da seni göndermeseydik.
Elif hadi aşkım, bu şehirde olacak zaten. İstediğimiz zaman gidip görürüz oğlumuzu.
Evet, haklısın. Tek tesellim o zaten. Efekan'ı istediğim zaman gidip görebileceğim.
Aynen öyle. Her özlediğimizde gidip görürüz oğlumuzu.
Bakalım yeni evini beğenecek misin? Bence beğenirsin. Sonuçta biz zenginiz. Senin ailen fakirdi. Biz çok zenginiz. Sizin eviniz çok çirkindi. Bizim evimiz çok güzel. Hem de sizinkiler biraz kafadan tırlatmış sanki. Biz çok akıllıyız. Evet, eve geldik sayılır. Şöyle yanaşayım eve doğru.
Ee, ne oluyor? Ne yapıyorsun manyak herif?
Eve doğru yanaştırıyorum traktörü. Sıkı tutunun. İşte geldik sayılır zaten. Evimiz burası.
Ee, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen?
Evet, evimize geldik. Evimiz hemen üst katlarda. sekizinci katta oturuyoruz. Hadi hadi hemen çıkalım eve. Neden bekliyoruz?
İyi tamam, siz önden gidin, arkadan geleceğim ben.
İşte geldik. Burası sekizinci kat. Bakalım evi beğenecek misin? Evim evim, güzel evim. Ben biraz dinlenmek istiyorum. Çok yoruldum. Ha! Cuppa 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 cuppa.
Ne oluyor burada ya? Bu adam ne yapıyor böyle? Burası nasıl bir ev?
Of, çok yorulmuşum. Biraz oturayım şöyle. Oh be, dinlenebilirim. Nasıl? Evimizi beğendin mi? Çok güzel evimiz var değil mi?
Ya neden bu evde her şey ters duruyor? Ocak bile ters duruyor. Sandalyeler, lavabo, her şey ters duruyor. Neden böyle yaptınız?
E, böyle kullanmak daha rahat oluyor bizim için. O yüzden ters Yaptık. Ha, ben yatmaya gidiyorum. Cuppa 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 cuppa.
Aa, saat bayağı geç olmuş ya. Az sonra bizim yatma vaktimiz gelir.
Ne geç olması ya, saat daha iki. Öğlen iki daha, görmüyor musunuz? Bu ev ne garip bir ev böyle. Tablolar yerde, lamba yerde.
Dedim ya, böylesi daha rahat oluyor bizim için. Böyle kullanmak daha güzel oluyor.
Allah'ım ben nereye düştüm böyle? Bunlar kafayı tırlatmış resmen. Salondaki eşyalara baksana, duvara monte etmişler. Televizyon bile duvarda duruyor resmen. Bunların hepsinin yerde durması lazım. Koltukları, masayı duvara monte etmişler. Benim bu evden kurtulmam lazım. Bunlar sanırım deli.
Evet, ben kendime yemek yapacağım. İsteyen var mı?
Yok yok, istemiyorum ben. Afiyet olsun size.
Sen bilirsin, ben de yemeyeceğim. Şunu çöpe atayım en iyisi. Burada da biraz ısınabilirim. Oh, sıcacıkmış burası. Gel sen de ısın.
Yok yok, ben ısınmak istemiyorum.
İyi, sen bilirsin. Bak, eğer ki duş almak istiyorsan buradan alabilirsin. Biz genelde burada duş alıyoruz. İşte böyle, gördün mü?
Ben biraz susadım. Kendime su koyayım. Sonra da biraz televizyon izlerim.
Hı?
Sonra çişimi yapmaya giderim. Aşkım dur, sonra yıkanırsın. Şuna biraz su doldurayım.
İnanmıyorum ya, bunlar kafayı sıyırmış resmen.
Evet, şurada suyumu içebilirim. Haydi bakalım. Oh, şelale gibi çok güzelmiş.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Şuna bak, manyak bu adam.
Ee, aşkım benim uykum geldi. Hadi iyi geceler, uyuyacağım ben.
İyi geceler aşkım. Ben de uyuyacağım şimdi.
Ne oluyor ya, ne yapıyor bu kadın buzdolabında? Bakayım şuna be. Hı, ne yapıyorsun burada?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Uyumaya çalışıyorum, görmüyor musun? Manyak mıdır nedir ya?
Bunlar deli. Gerçekten kafayı tırlatmış bunlar. İnsan bu evde kafayı yer. Bir tanesi duvarda bulunan koltuklarda oturuyor. Diğeri de kendine buzdolabının içinde bir yer yapmış, orada uyuyor. Yani burası ne garip bir ev böyle. Ben hayatımda ilk defa böyle bir ev görüyorum. Galiba delirmeye başladım. Kafayı sıyırmaya başladım artık.
Herkese günaydın. Aa, sabah oldu.
Ha, sabah mı olmuş? Günaydın herkese. Efekan, evladım hadi uyan, sabah oldu.
He?
Şuna baksana, yerde yatmış.
Efekan evladım, neden duvarda yatmadın? Deli misin sen? Yerde üşürsün.
Lan duvarda nasıl yatayım? Kafayı mı sıyırdınız siz?
Neyse, sabah sporu yapma zamanı. Ben sabah sporu yapmaya gidiyorum.
Ya sabah olmadı ki, daha gece.
Olur mu evladım, ne gecesi? Baksana güneş doğmuş, görmüyor musun?
İyi de o güneş değil ki, ay, görmüyor musun?
Sen var ya, bence bir psikoloğa görünmelisin çünkü gerçekten kafayı yemişsin.
Git sen görünme psikoloğa, manyak kadın.
Kesinlikle sağlığından şüphe ediyorum, kafayı sıyırmışsın.
Neyse, sabah sporu zamanı. Ha, Aa, evet, spor başlasın. Bir iki, bir iki.
Aşkım neredesin? <laughs> Çok güzel ya, spor yapıyor.
Lan böyle spor mu olur?
Hadi oğlum sen de spor yap. Spor zamanı. Bir iki, bir iki, bir iki.
Spor yapmak istemiyorum. Gidiyorum ben.
Dur evladım, daha sabah yürüyüşü yapacağız. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Ya bırak beni, bırak.
Evet, şurada bir sabah kahvaltısı yapalım. Hadi gelin. Buranın kahvaltısı çok güzeldir.
Ya bırak beni, bırak. Elimi bırakır mısın lütfen?
Dur oğlum, kahvaltı yapacağız daha.
Merhaba, biz bir sabah yemeği alabilir miyiz? Bakın, aynı böyle. Gördünüz mü? Sabah yemeği dönüşüydü bu.
Hı? Aha geldi yine bizim çatlaklar. Geçin siz yerinize, ben getiriyorum yemeği.
Hadi gelin şöyle oturalım. Günümüz harika geçiyor. Ben burasını çok seviyorum.
Ya bakın, bırakın beni gideyim. Ben kahvaltı etmek istemiyorum. Çünkü şu anda gecenin saat üçü. Ben uyumak istiyorum.
Olur mu evladım? Kahvaltı etmezsen güne zinde başlayamazsın. İşte bak, kahvaltılık yemeklerimiz de geldi. Şimdi ilk önce bunları bir güzel yiyelim.
Tamam, kabul. Yedikten sonra gideceğiz ama, kabul mü? Bakın ben yiyorum şimdi, sonra gideceğiz.
<laughs> Ulan öyle yemek yenmez, bak böyle yenir. Görüyor musun beni? İşte böyle yiyeceksin.
Evet, yemek böyle yenir.
Hı, ne yapıyorsunuz siz?
Ana ne güzel yemek yedim değil mi? Şimdi kendimize hamburger yapacağız. Etrafımızı ekmekle kapatıp birbirimizi yiyeceğiz. İşte böyle, gördün mü, hamburger olduk.
Hayır hayır, durun.
Aşkım çok güzel duruyorsun.
Hı?
Gel buraya.
Ne yapıyorsunuz siz?
Yeter ya, yeter artık. Bıktım artık sizden. Ne yapıyorsunuz siz?
Çıkın dışarı, çıkın! Kafayı sıyırmış ya bunlar, yemekleri üzerlerine sürdüler. Böyle bir şey olabilir mi? Dükkanı batırdınız, dükkanı. Rüzgar Bey çok kızacak.
Öf öf, bıktım artık bunlardan.
Vallahi günümüz çok güzel geçiyor. Birlikte çok güzel etkinlikler yapıyoruz.
Evet aşkım, doğru diyorsun. Ben de çok eğleniyorum valla.
Hı, durun durun. Yolun ortasından gitmeyin, arabalar geliyor.
Hadi hadi tekrar evimize gidelim.
Ya bırak benim elimi. Ben sizinle gelmek istemiyorum. Bırak diyorum sana.
Aa öyle deme oğlum. Daha birlikte karpuz keseceğiz, bekle.
Evet, eve geldik. Zaten akşam olmaya da başladı. Ben uyumaya gidiyorum. Bugün burada uyuyayım bari.
Ben tekrar burada uyuyacağım. Burası çok rahat çünkü.
Ya inanmıyorum. Allah'ım ya Rabbim, bunlar nasıl insanlar böyle? Sabah olunca uyuyorlar, akşam olunca uyanıyorlar. Anlamadım ben bunları.
Ha, olamaz, çimler çok uzadı. Hemen çimleri kesmem lazım.
Hı, ne oluyor?
Efekan çekil, çimleri kesmem lazım.
Efekan oğlum çok üşürsün. Al bunu üstüne giy.
Ne? Ya ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya? Birisi evin içinde çim biçme makinesiyle geziyor.
Diğeri muz kabuğu giydiriyor bana, ne yapıyorsunuz siz anlamadım ben.
Aşkım benim saçlarım çok uzamış. Şu saçlarımı da keser misin?
Keserim tabii ki aşkım, eğil eğil. Ne gerek var kuaföre gitmeye?
Manyak mısınız nesiniz ya? Bıktım lan sizden, bıktım. Ben gideceğim ya, evime gideceğim. Sizin gibi delilerle uğraşamam ben.
Efekan gel senin de saçlarını keselim.
Yürü git lan, yürü git.
Aa, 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 aa.
Ne? Ya ne oluyor ya, ne oluyor?
Gel buraya, kaçma. Aşkım yakalayalım şunu.
Gel buraya.
Olamaz, hayır. Bırakın peşimi, gelmeyin arkamdan.
Gel buraya, daha karpuz kesecektik.
Anne!
Karpuzun tadı çok güzel bak, gel buraya.
Anne, baba, Ali abi yardım edin bana.
Efekan gel, karpuz keseceğiz daha, nereye gidiyorsun?
Yakalayalım onu çabuk.